Sevgili gençler, kıymetli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, Lokman Hekim Üniversitesi Sağlık ve İlaç Teknoloji Merkezi'nin resmi açılış töreni vesilesiyle sizlerle bir aradayız. Ülkemizin sağlık teknolojileri ekosistemine önemli katkılar sunacağına inandığım TEKMER'e hoş geldiniz diyor. Her birinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Lokman Hekim Üniversitesi'ni Teknoloji Merkezi girişimi nedeniyle hassaten kutluyorum. Lokman Hekim Üniversitesi Sağlık ve İlaç Teknoloji Merkezi'nin ülkemize şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bildiğiniz gibi buranın açılışını 2 ay önce gerçekleştirecektik. Maalesef 6 Şubat'ta yaşadığımız deprem felaketleri sebebiyle ertelemek durumunda kaldık. Bu vesileyle depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet ve şu anda yakınlarına başsağlığı diliyor. Yaralılarımıza Rabbimden acil şifalar temenni ediyorum. Kıymetli misafirler, dünya nüfusunun giderek yaşlanması kronik hastalıkları da artırmaya devam ediyor. Artık geleneksel yöntemler sağlıkta yaşanan sorunlara yeterince çözüm olamıyor. Bu manada inovatif yöntemler, yeni teknolojiler bu problemlerin aşılmasında ciddi rol oynayacak. Sanal ve artırılmış gerçeklik, dijitalleşme, biyosensörler, robotik ve yapay zeka gibi teknolojiler sağlık sektörünün şimdiden vazgeçilmezi olmuş durumda. Bakınız, geçtiğimiz yıllarda Çin'deki bir hastanede 5G teknolojisiyle 3000 kilometre uzaktan bir beyin ameliyatı gerçekleştirildi. Bu ameliyat 3 saat sürdü ve hastaya başarılı bir şekilde beyin pili takıldı. Bu sadece bir örnek. Düşünün, önümüzdeki dönemde 5G'nin yaygınlaşmasıyla uzaktan ameliyatlarda çok daha yaygınlaşmış olacak. Az gelişmiş bir ülkedeki hastaya Ankara'daki bir hekim arkadaşımız kolay bir şekilde ulaşabilecek, onun ameliyatını Ankara'dan gerçekleştirebilecek. Sağlıkta bunun gibi devrim niteliğinde daha birçok gelişme yaşanıyor. Ancak diğer taraftan sağlık sektörü büyük çaplı sınamalarla da karşı karşıya. Milyonlarca kişinin hayatına mal olan koronavirüs salgını sağlık sektörünün pek çok açıdan sorgulanmasına sebep oldu. Birçok gelişmiş ülke salgın döneminde tabiri caizse sınıfta kaldı. Kendini insan haklarının yılmaz savunucusu olarak görenler vatandaşlarına sırtlarını döndüler. Türkiye olarak biz güçlü sağlık altyapımız ve fedakar sağlık çalışanlarımız sayesinde bu sıkıntılı Covid sürecini başarılı bir şekilde hamdolsun atlattık.
Ne diyordu birileri? Şehir hastanelerini yaptırmayacağız. Biz bu şehir hastanelerini kapatacağız. İşte salgın döneminde Ankara, İstanbul, Adana, Bursa, Konya, Kayseri ve daha birçok ildeki şehir hastaneleri adeta vatandaşlarımıza nefes oldu. Türkiye'nin gururu oldu. Ve biz bu hastaneler sayesinde 85 milyon vatandaşımızın yanında yer alabildik. Sadece Covid döneminde değil. Bakınız deprem bölgesinden 50 binden fazla hastayı biz deprem bölgesinden dışarıya gönderdik. Ve bunların birçoğunu şehir hastanelerine yerleştirdik. Eğer böyle bir imkanımız olmasaydı siz 50 bin hastayı deprem bölgesinden taşıyabilir miydiniz? İşte onun için bir planlama yaparken, bir uygulamayla ilgili fikir beyan ederken önünü arkasını düşünerek fikir beyan etmek lazım. Ama şunu da görebiliyoruz. Bir zamanlar biz şehir hastanelerini kapatacağız diyenler şimdi bunu dile getirmiyor. Şehir hastaneleri iyi ki kurulmuş diyen muhalefet milletvekilleri de var. Onun için biz her zaman işlerimizi yaparken, gündemimizi belirlerken nasıl netice alabiliriz? En güzel icraatı nasıl yapabiliriz? En güzel projeyi nasıl hayata geçirebiliriz? Bunu değerlendirerek bir yol haritası çiziyoruz ve şehir hastanelerinin geldiği nokta hamdolsun sadece bizim değil, dünyadan farklı ülkelerinde dikkatini çekiyor. Biz bu uygulamalarımıza devam edeceğiz. Yine Covid döneminde sadece kendi vatandaşlarımıza sağlık hizmeti vermekle kalmadık. 150 ülke ve 6 uluslararası kuruluşa da sağlık malzemesi desteği verdik. Bu süreçte sağlık sistemimizi test etme, sektörümüzün güçlü ve zayıf yönlerini görme imkanı bulduk. Covid salgını sağlık yatırımlarının önemini, millileşme ve yerlileşme hamlesinin ne kadar kritik olduğunu bir kez daha ortaya koydu. Sağlık sektörünün savunma sanayi gibi stratejik öneme sahip olduğunun farkındayız. Sağlık alanında yapılan her bir girişimi ve yatırımı ülkemiz için hayati buluyoruz. Bu gerçekten hareketle Milli Teknoloji Hamlesi rehberliğinde akıllı yaşam, sağlık, ürün ve teknolojileri yol haritasını kamuoyuna ilan ettik. İlaç, tıbbi cihaz ve sağlık bilişimi teknolojilerini stratejik alanlar olarak belirledik. Bu teknolojilerin yerli ve milli olarak geliştirilmesi önceliklerimizin başında geliyor.
Bu alandaki patent sayılarını ve Ar-Ge harcamalarını inşallah arttıracağız. Bu doğrultuda destek programlarımızla fikirden ticarileşmeye kadar girişimcilerimizin yanında yer alıyoruz. Teknoloji odaklı sanayi hamlesi programı sağlık ve kimya ürünleri çağrısıyla 61 projeyi destekleme kararı aldık. Bu projelerin tamamlanmasıyla 2.2 milyar lirası Ar-Ge harcaması olmak üzere yaklaşık 19 milyar lira yatırım gerçekleştirilmiş olacak. Peki hamle programıyla destekleyeceğimiz projeler arasında neler var? Cari açığa neden olan kalça, diz, omuz, dirsek ve tümör protezleri gibi ürünlerin yerli ve milli olarak üretilmesi ya da tip 2 diyabet tedavisinde kullanılacak eşdeğer ürünlerin Türkiye'de üretilmesi bu projelerden yalnızca iki tanesi. Birçok Ar-Ge projesine ev sahipliği yapan yine teknoparkları ve Ar-Ge merkezlerini de bakanlık olarak biz desteklemeye devam ediyoruz. Buralarda da yürüyen emin olun yüzlerce çalışma mevcut. Biz Türkiye olarak sağlık teknolojilerindeki tekelleşmeyi kırmakta kararlıyız. Bunun için üniversitelerimizde, teknoparklarda, TÜBİTAK enstitülerinde, Ar-Ge merkezlerinde on binlerce araştırmacımız var gücüyle çalışmaya devam ediyor. Türkiye'nin sahip olduğu en başarılı 100 startup listesinde sağlık alanında çalışmalar yapan girişimcilerimiz var. Ayrıca yine son dönemde teknoloji geliştirme merkezleri de bir ivme yakalamış durumda. Tekmerler teknoloji tabanlı girişimcilere ofis imkanı, laboratuvar imkanı ve yönetim destekleri veriyor. Girişimcilere fonlara erişim konusunda network destekleri sağlıyor. Bugüne kadar bakanlık olarak 17 teknoloji merkezi kurduk.